Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Cübbeli'nin büyük şeyh efendilerinden Ömer Geylani diye birisi demiş ki biz Mevlid ayında Resulullah'ın şeyini kutlamayıp da ne yapalım? Ulan büyük şeyh efendiler, ulan gavslar, ulan kutuplar, her şey düzgün, itikadınız düzgün, Müslümanlar düzgün, İslamiyet artık yayılmış, artıyor. Tamam mı? Gerçi bu ayrı bir din olarak, din gibi Cübbeli'nin anlatımına göre işte böyle yaparsan şöyle yapar. Ayrı bir konu yani bu. Ayrı bir din. Şimdi bu şeyh efendiler, ulan gavslar, ulan kutuplar, ulan gavs-ı azamlar. Şimdi size Resulullah dese ki bunu böyle yapın, şunu şöyle yapın, böyle böyle yapın. Bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir şeyleri buyurmuş. Siz de bunları yapmayıp bile bilakis tersini ortaya koyup onu övseniz, onun dediklerini yapmasanız tekrar karşınıza çıktığında size aferin beni iyi mi övdünüz diyecek. Ulan adi oğlu adiler diyecek. Siz benim dediklerimi yaptınız mı? Beni övüyorsunuz. He? Mevlid ayıymış. Mevlid ayı tamam, her şeyi dört dörtlük olur. Ulan git gizliden şükredecek misin? Namaz mı kılacaksın Allah'a hamd etmek için? Yoksa Resulullah salavat mı getireceksin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Yap da gizli yap lan. Bereket olurmuş, bilmem ne olurmuş, şu olurmuş, bu olurmuş. Bu rüyasında görmüş, bu böyle namaz kılınca ona denmiş ki cennetlikmiş. Ulan bırakın bu olayları ya. Bırakın bu olayları. Size Resulullah ne verdiyse onu alın lan adi oğlu adiler. Millete onu aktarın. Şerefsiz köpekler. Resulullah size ne verdiyse onu aktarın lan adi köpekler. Ululama köpekleri, ululama heyeti köpekleri. Deccale tabi 70 bin cemaat ululamaları, ulu hocaları, ululama köpekleri hocaları.
Resulullah size ne verdiyse onu alın, onu aktarın. Yormayın be. Yoğurmayın, börek yapmayın. Ona bir şeyler katmayın. Patates, kıyma, çörek, börek katmayın. Saf haliyle böyle deyin. Böyle buyurmuş. Zaman Allah'tır demiş deyin. Zaman Allah'tır dediyse bizim aklımız ondan çok değil. Zaman Allah'mış deyin. Şerefsiz köpekler. Yahu iyi anlayın. Bu dini bu şekilde Ululama heyeti köpeklerine söylüyorum. Cübbeli sana söylüyorum. Ahmet Akgündüz sana söylüyorum. Mehmet Talu, Cevat Akşit sana söylüyorum. Sizler avamdan benim bu halimi bilen, hatta benim iyi olduğuma şahit olan, iyi bir insan olduğuma şahit olan dahi beni görmezlikten geliyor. Pazarda, şurada, burada. Şimdi düşünüyorum. Ahirette ona zaman mefhumu açıldığında bir duymuş olduysa senden zaman maluktur. Zaman maluktur diyecek. Batınına yerleşmiş olacak. Siz ehl-i sünnetin kalesisiniz ya. Tamam, sınavı geçemedin. Bu taytay cehennem ebediyen. Ebediyen. Ondan sonra ne olacak? Diyecekler ki işte sizi gösterecek. İşte bu efendiler bizi sapıttırdı. Cübbeli seni gösterecekler. İsmail Ağa heyeti köpekleri, Ululama heyeti köpekleri sizi gösterecekler. 70 bin Taylasanlı Deccal'e tabi olan alim olan İsmail Ağa cemaatinin ululama heyetinin köpeklerini gösterecekler. Önderlerini gösterecekler. Hoca efendilerini gösterecekler. İsmail Hünerlici'yi gösterecekler. Adi köpekler. Şerefsiz din haysiyetsizleri, dinin şerefsizleri, dine kahpelik yapan adi oğlu adiler. Resulullah'ın sözü he. Resulullah'ın sözü. Ve her meyanda buyurun çıkı bana elamı oku demeyin ama. Ben elamı bilmiyorum tam manasıyla tecvidli. Normal okurum. Bana bunu demeyin ne olur. İbrahim 4 diyorum size. Adi köpekler. Adi köpekler. Şerefsiz haysiyetsizler. Dinin şerefsizleri, dinin haysiyetsizleri, dine kahpelik yapan kahpeler. Aslında sakin bir şey yapacaktım.
Sakin bir şey yapacaktım, yapamıyorum. Siz hayvandan daha aşağısınız. Ama ben Allahu Teala'nın ben haddimi aşamıyorum. Haddimi aşmadan ondan sonra ondan köpek diyorum. Yoksa hayvandan daha aşağıdırlar. Daha şey, daha adi bir şey. Ona razı gelirsiniz değil mi? Ona gel aman köpek, niye köpek diyor bize? Ulan daha hayvandan daha aşağısınız ama Allahu Teala'nın tabiriyle ben haddimi aşamıyorum. Şerefsizler. Din şerefsizleri.